Merhaba arkadaşlar, MaçVVakti kanalına hoş geldiniz. Bugün derbilerin derbisi, tüm dünyanın derbisi Fenerbahçe Galatasaray karşılaşması ile birlikteyiz. Hepimiz buradayız, bekliyoruz, çok heyecanlıyız. Öncelikle sadece skor tahminlerini almak istiyorum. Mustafa sen skor tahminin nedir?
Fenerbahçe 2-0 kazanır diyorum.
Yaşar sen ne düşünüyorsun?
Ben de Fenerbahçe 1-0 kazanır diyorum.
Edip Can sen ne düşünüyorsun?
İlk yarı berabere, ikinci yarı maç sonucu 2-1 Galatasaray alır.
Arkadaşlar ben de Fenerbahçe'yi üstün görüyorum ve Fenerbahçe'nin farklı kazanacağını düşünüyorum. 2 ya da 3 farkla kazanacağını bekliyorum ve başlıyoruz.
Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Tamam devam.
Crespo at araya Crespo. Hadi Rossi.
Allah.
Evet Rossi.
Allah.
Öldü ya.
Orada duvar var ya, duvar duvar. O duvarı geçse ikinci...
O, o duvarı aşacağız aşacağız. O duvarı yıkacağız.
Ya o duvarı yıksan arkada kalede bir duvar daha var. Tek kişilik.
Olsun reis. Hepsini ezeceğiz.
Yiyin gücünüzü.
Yani siz lider olduğunuzda
Rossi evet güzel başladık. Ver oraya çok güzel yetişir o yetişir.
İyi gördü, iyi gördü.
King gel- geldi. Geldi hayır.
Nelson, Nelson.
İyi başladık iyi başladık.
Hadi lan, alır lan onu.
Aldım aldım Ferdi. Hadi 4'e 2 be. 4'e 2. Bir daha Ferdi ile. Evet. Evet. Geldi mi? Hayır be. Rossi.
Oo, aha devam.
Crespo aslanım benim be.
Faul.
Faul hocam faul. Faul faul.
Faul, faul, faul.
Abi başa baş kaçtı be.
Ay gol geldi mi? Geldi gol!
Allah!
Ya git be.
Gol attılar valla.
Gol!
Offside mı lan?
Geldi.
Offside mı lan?
Ne yapıyor?
Offside offside bir dakika dur.
Offside, offside, offside.
Bir dakika.
Offside. Ama incelenir ya.
Hayır abi saçma sapan gol yemeyelim ya.
Allah.
Okan Buruk
Ya Altay nasıl sektiriyorsun on topu ya?
Okan Buruk hakemden önce izliyor var amına koyayım.
Offside offside.
Offside.
Aşırdı. Hadi Rossi. Hadi Rossi. Sağ çek vur be. Hadi gol olsun. Hayır be. Hayır be. Rossi be. İki oldu iki oldu be.
Yanlış anlama da o şuta ha, o kadar çocuk ko- koşa koşa gene tutar.
Abi kötü vurdu doğru da. O pozisyon için oğlum kötü vurdu da.
Ya şimdi.
Köşeye gitse Muslera izliyordu ki.
Abi şuna bak ya.
Bak köşeye gelse izliyor.
Köşeye gitse nasıl tutacak harbiden? Dibinden de gitmiş.
Biraz izliyor gibiydi.
Yapma oğlum ya.
Helal.
Aha.
Çık çık çık. Oliveira çık. Oliveira çık. Mertens geldi. Mertens geldi. Vurdu. Oh.
Lan ne yapıyorsun oğlum ya?
Oh be.
Oh.
Çok kötü pozisyon yedik ya.
Ne kadar kötü vurdun ya.
Bomboş.
Ya aldılar şurada önüne.
Atilla ne yapıyorsun ya? Şuna bak bomboş ya.
Allah.
Oyunu sabote etmeye...
Abi de abartamam. Hayır.
Gol!
Allah!
Kitledi var ya.
Oğlum ne oldu lan?
Füzeyi gördün mü?
Ne oldu?
Füzeyi gördün mü? Füzeyi gördün mü?
Aldın mı içine?
Bak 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 bak. Çok kenarda durmayın gençler. Siz şöyle bir ortaya gelin. Zarar gelmesin.
Abi
Çok düz.
Bak.
bizim takım niye bu kadar düştü ya?
Şu, şu.
İnce gördü bak. İnce. Tam bir sniper.
Güzel attı.
Dua et de o
Ne yapıyoruz Altay ta çizgiye kadar dibin, direğin dibine gitmiş adama vur demiş kale boş ya.
Ay. Al Altay var ya top kaleye girdikten sonra yere yatıyor baksana. Bak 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 bak.
Bak şuna bak ya. Şaka gibi ya üstüne geliyor top ya.
Hiçbir şey yok var ya. Bak incecik yerde
Abi
Of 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 of
bak incecik
şunu nasıl
of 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 of
yerde
yiyebilirsin Altay nasıl yiyebilirsin
of.
incecik yerde.
ya?
Öyle bir vuruş yok.
Allah Allah.
Bak tam bir sniper.
Çok temiz. Çok temiz vurmuş ya.
Adam.
Gördün değil mi?
Galatasaray zaten elini aldıydı oynatıyordu.
Tamam.
Belliydi geliyorum diyordu. Fener.
Abi biz bu kadar üstünlüğü nasıl verdik ben onu anlamıyorum ya.
Ya ilk 10 dakika oynadınız ondan sonra Allah belan versin yattınız.
Aynen öyle oldu.
Yatmadık, oynayamadık.
Oynatmadık.
O, o da var.
Oynatmadılar.
Hani topu biraz sizde kalınca oynata oynayamadık.
Al al al. Al bunu. Fener yener dedik ulan.
Faul, sarı kart, sarı kartı var, sarı kartı var Nelson.
Oo. Oo. Nelson yok la.
En sonu yok ki la.
Nelson yok.
Boey'nin var.
O yenildi değil mi? Ben onu Allah kahretsin ya.
He.
Yanlış anons arkadaşlar.
Yalnız.
Tabii ki
Ya.
Ay geldi.
Allah.
Aa.
Altay'da daha hızlı. Kale boş, kale boş.
Vur lan. Yok vurma.
Vurmadı.
<laughs> Şaka yaptım vurma.
Arka direğe dikkat ya.
Sekti.
Hakem git la.
Ya bizim üstümüzden çıkıp çıkıp vuruyorlar siz duruyorsunuz ya.
Bir şey diyeyim Mertens ha bu kadar. Kafa topunu kesiyor.
Vallahi şaka gibi ya.
Bağlı hiç.
Sizinkiler oynamıyor mu? Adamların parasını mı vermiyorsunuz? Ne yapıyorsunuz adamlar?
Otay bir vur da git ya ne olur ya bir vur da git.
Ali Koç battı mı yoksa?
Rossi de kaçtı.
La bomboş at at.
Allah senin canını almasın işte beyin yok diye boşa demiyorum abi.
Öndeki adam atmadı la.
Beyin yok ya. Adamların ekmeği hadi
Aha.
Aha.
King. Batshuayi bir sefer vur lan.
Allah.
Öldü ya.
Saça yer, saça yer, saça yer, saça yer, saça yer.
Öldü mü?
Yemez de dışarı çıkar ya korner falan alır. Korner.
Serdar.
Al işte al.
Allah.
O gerizekalı yüzünden şunu yiyoruz ya. Mal!
Bizim ileriye çıkan iki kişi var.
Şöyle de.
Bak hepsi orada bekliyor.
Abi bu adamlar her seferinde nasıl çıkıyor?
Bak. Bak.
Of of of.
Ay ne yaptı? Ezdi, ezdi.
Pazar.
Git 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 git.
Faul.
Faul bize var.
Bitirme, bitirme, bitirme.
Bitirmez ki zaten.
Kerem çıktı, Kerem çıktı, Kerem çıktı. Arkadan geliyor. Mertens geldi, Mertens'i gör, Mertens'i gör.
Of. Korner mi lan? Bitti.
Abi korner de verseydin de.
Korner versene oraya.
Korner değil mi?
Hocam yani saçma saçma değil
Kornerimizi vermedi ha.
Vallahi korner
mi?
Ya demedim ben.
değil mi lan?
Neyse.
Tamam da gerçekten.
Dur bir izleyelim.
Yani küfür etmek istemiyorum ama.
Vermedi lan korneri.
Korner la.
Kornerimizi ver bari. Kornerimizi kullanalım.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Burada ne iş var? Dur dur hele dur. Neyse.
La Mertens ne yapıyorsun sarı kart yedin. Evet ilk yarı bitti. Müthiş bir maçtı ilk yarı özellikle. Çok böyle nefes kesti. Son köşe vuruşu da verilmedi. Hemen arkadaşlarımıza dönelim. İlk yarı hakkındaki görüşlerini öğrenelim. Evet kardeşim başlayabilirsin.
Ee, ben maç skorumu değiştireceğim. Niye değiştireceğim? 5 tane sarı kartımız oldu. Takım 10 kişi kalacak. Büyük ihtimalle 2-1 skorum 1-1 berabere dönebilir.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim. Fenerbahçe berbat oynuyor yani. Berbat. Berbat ötesi hem de.
Doğru söylüyor. Fenerbahçe şu anda beklediğim gibi bir performans sergilemiyor. Galatasaray da aksine beklediğimden daha iyi oynuyor. Tam olarak iyi hazırlanmış Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe'nin tüm zaaflarını kullandı. O yüzden ilk yarıda başarılıydı. Umarım Jorge Jesus'un ilk yarıda devre arasında müdahaleleriyle maçı maça ortak olacağız.
Vallahi arkadaşlar şu an Galatasaray yani resmen Fenerbahçe'ye gömdü diyebiliriz ilk yarı. Bakalım ikinci yarı ne olacak izleyip görelim.
Yani biz objektifiz. Arkadaşlar birbirini yiyor. Baktığım zaman 10 dakikadan sonra Fenerbahçe sahada yok. Böyle devam ederse 2'yi de yer, 3'ü de yer. İkinci yarı görüşürüz. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar ikinci yarı tekrardan buluştuk. Ee, Fenerbahçe inşallah kendini toplar. Çünkü Galatasaray bu şekilde kendisini eziyor. Onur arkadaşımızın morali bozuk. Kendisi şu an sus pus. Ee, zamanında yedikleri hurmalar şu an biraz anladınız. İkinci yarı başlıyor. Heyecanlıyız. Hemen arkadaşlarımın tekrar kısaca maç sonu skorları değişti mi bir soracağım. Hemen Yaşar senden öğrenelim maç başladı.
Evet e, Galatasaray böyle giderse bir gol daha bulur. Bu sefer Galatasaray 2-0 yener diyorum arkadaşlar ben.
Arkadaşlar ben Fener'in biraz toplaması lazım diyorum ama yine atak yiyoruz şu anda.
Hop!
Allah!
Altay bilmiyorum bu maç çok zor bitecek gibi.
Ya arkadaşlar söyleyecek söze gerek yok. Ee, lider geldik. Lider çıkacağız. Umarım kırmızı kart yemeyiz. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Çok büyük diyor ya.
Serdar Allah senin ayak.
He.
He.
Ne kadar büyüktü. Nasıl bir şey bu?
Allah'ım bana sabır ver ya.
Ha.
Hadi Crespo çak. Yazdım bir daha. Üstüne gitti ya.
Üf. Köşe.
Bu sefer farklı geldiler.
Yine yapacaktı.
Bu sefer farklı geldi.
Onu bilirsiniz siz de.
Biz şunu biliriz aslanım.
Hmm.
3 saniyeniz kaldı.
Hadi oğlum. İyi yakaladın.
La bomboş aşağı.
Lincoln'u gör. Evet. Aa çarptı ya çarptı. Rossi'ye mi değdi? Rossi mi değdi?
He, Ro- Rossi Rossi.
Dokunmasa Lincoln alacak ha.
Düzelt, düzelt, düzelt. Verdin.
Çok kötü yakalandı.
Vur!
Faul mü offside mi ne ya?
Faul faul. Rashica niye kendini o kadar dar alana soktu ki ben onu anlamadım.
Sorma ya. Açtı
Sinirli.
Dar alana soksa da yine de iyi
ayağından ayağından açtı.
Küfür edemiyorum içinde enerji birikiyor.
çevirdi ya.
Tüm kafa toplarını alabilir mi bir takım ya? İleri dörtlüsü de ligin en kısa adamlar anasını satayım.
Şu Kerem
Kerem kafa vuruyor ya.
Bayağı offside. Ya Rossi de kısa uzun değil ha.
Siz Mertens'e bile kafa vurdurdunuz Serdar'ın yanında.
Ondan bahsediyorum abi savunma bir tuhaf ya. Serdar Aziz hayatında kaç defa kafa topu verdin acaba?
Vur lan. Allah!
Ay.
Altay korktuğun o kadar belli ki.
Faul.
Crespo sen vur be.
Olmadı.
Güzel pas.
Ulan Muslera, ulan Muslera.
Abi o kadar heyecanlandım ki ses, içime konuştum ya.
Faul.
Sesim çıkmadı ya. Ha o sayını bundan bahsediyorum işte. Adam yani ne bitiricilik ne pas hiçbir şey yok ya.
Bomboş.
Mertens'e pink girdi yalnız ben bir şey değil mi?
3'e 1 ya.
Galatasaray Hayır.
Allah'ım, Allah'ım. Lan niye erken attın ya? Çok erken attın ya. Çok erken attın ya.
Sonra.
Allah. Allah. Aha.
Vur!
Allah Allah'ım.
Gol! Gol! Gol!
At.
Gol! Bak.
Al bunu. Al bunu.
Ne yapıyorduk? Şşt, hadi. Üdü dü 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 yapıyor ya bir çubuk verin lan.
Bakalım.
Şuna bak her hava topunu veriyoruz.
Offside şu yukarıdaki adamda yok. Şurada var mı?
Yok be.
Yok.
Yok imkansız.
Geç. Baba temiz gol.
Tertemiz.
Tertemiz gol. Az geldi, öz geldi, sapladı, geçti Galatasaray.
Ona da dokunamamış sanki.
Dokunmamış bile.
Icardi o zaman offside'a gelir.
Aa, Topuna değmiş.
İncele.
Üf.
Ay bacak arasına inmiş.
Üf.
Rezil.
Kerem dokunmadıysa Icardi offside'a düşer.
Şimdi inceleniyor da.
Kerem, Kerem'in topuna değmiş olabilir. Az bir şey.
Bilmiyorum şu kısmı alt baldırına değmiş olabilir.
Yani
Şimdi inceleniyor.
Dokunmadıysa offside.
Temas mı arıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz ya?
Sadece yani çizgi yok bir şey yok. Sadece temasa bakacak.
İşte bu kadar uzun sürmemesi lazım da.
Ya bence
E şu an temas arıyor abi. Vallahi şu an temas arıyor gol olsun diye ya.
ya bence iptal edecek bahane arıyorlar.
Gol dedi lan. Gol dedi, gol dedi, gol dedi. Galatasaraylılar mutlu. Biz üzgünük. Puan farkı açılıyor oğlum.
Tam video buldum bu arada.
Yardır baba.
Kesti.
Şimdi gösterir zaten.
Şu dengesizliğe bak.
Of. Of.
Allah'ın gerizekalısı. Bir de gülüyor. Neye gülüyorsun? Kırmızıyı yedin sen. Ha vara gitti.
Vara gidiyor. Kırmızı baba.
Kırmızı.
Kırmızı İrfan.
Bitirdin bizi bitirdin.
Hayırlı olsun.
Baba hayırlı olsun.
4.
4 yok la. 3.
Dört yoktur da Gerçi ya uzatmalar da fazla verecek.
Ben 2'den 4'e atlıyorum.
Her şey olabilir.
Aynen lan. 10 dakikada öyle verir bak.
4.
Kırmızı ya.
Şuna bak ya. Şöyle bir kırmızı yiyemezsin sen ya.
Şuna bak. Hop kırmızı. Çık.
Tüm tam olarak maç motivasyonunda olmadığını gösteriyor şu giriş biliyor musun? Tam olarak bu ya.
Şuna bak şuna.
Ne maça konsantreler ne bir şeye konsantreler.
Ama ben size
Bu kadar gevşek maçı siz nerede oynadınız ya?
Abi
Oo.
Haftaya da yok gerizekalı.
1, 2, 3.
Hoba!
Geçmiş olsun.
Çat çat çat.
Gel gel.
Allah! Allah! Çık.
Ah be abi.
Oo.
Yapmayın bunları.
İyi.
Ha, aferin onu da verdim.
Aha!
Bravo oğlum
Aha.
Hadi
Aa
bravo.
Icardi.
Bravo oğlum bravo.
geldi geldi geldi.
Allah! Ne oluyor lan?
Gol! Gol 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 gol.
Allah!
Formayı tutuyor.
Şu saçmalığa bak ya.
Lan nereye gidiyorsun? Ağlamaya mı gidiyorsun? Peçete getireyim mi? Gel sileyim gözyaşlarını gel.
Mario Icardi.
Mario Icardi.
Ama ben bu golü Icardi yerine Mertens'in atmasını isterdim ya.
Bak böyle yap. Allah'ım. 3 diyen taraftarı kırmadı.
Üf.
Üf, üf, üf.
Güzel gol attı abi.
Onur. Gel gel.
Allah'ım 90'a yapıştırmış yemin ediyorum yok böyle bir şey gel.
Baştan başlayacakmış maç.
Gel iptal edilecekmiş maç gel.
Gel gel maç tekrar edilecekmiş ağlama. Gel gel. Üf. Üf. Bitti.
Üzülme lan.
Allah'ım yok böyle bir şey. Allah'ım yok böyle bir şey.
Ay ay şu ben şu Galatasaray'ın bir maç paylaşımına bakmam lazım. Bir saniye çok özür dilerim.
Allah'ım yok böyle bir şey. Arkadaşlar müthiş derbiydi. Şu an maç bitti. Skor 3-0 Galatasaray Fenerbahçe'yi ezici bir üstünlükle yendi. Yani hepimiz şuradan ne bileyim Galatasaraylı arkadaşımız dışında hepimiz Fenerbahçe'nin Kadıköy'de kendi sahasında Galatasaray'a hani boyun eğmeyeceğini düşünerek dedik ki yener 2-0 1-0 bir şekilde hani puan kaybetmez falan dedik.
Ben de şok oldum.
Aa,
Herkes şok oldu.
Hepimiz şokuz.
Işıkları yine söndürüyorlar.
Yani muhteşem bir maçtı. Fenerbahçeli arkadaşımız içeride ağlamaya gitti. Ee, şimdi birazdan kameralar ona götüreceğim onu çekmeye. Kendinin ne halde olduğunu siz de görün istiyorum. Onur ne oldu lan? Oğlum maç tekrar edileceğimiş gel.
Ya şu gerizekalıları izliyoruz ya sabahtan beri.
Gel la gel maç tekrar edileceğimiş ağlama. Oğlum tamam TFF maç tekrar edeceğimiş ağlama.
Tamam abi kazandılar. Tebrik ederim arkadaşları. Bizim de Allah belamızı versin Allah'ın belaları ya. Şu oynadıkları topa bak gerizekalılar.
Çok üzüldüm buna.
Tamam kapat ya.
Arkadaşlar görüşürüz. Kanala abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.